Sizlerden gelen rüyalar değerli takipçilerim. Yani sizlerden geliyor, unutmayın ha. Sizin yazdıklarınız. Özellikle Tuan'la Cenan Kara rüyasında mezar görmüş galiba. Çözmeniz gereken toprak, anahtar, mal, yani bunlarla ilgili çok yakın sürede çok güzel bir aydınlanma yaşayacaksınız. Babanızdan ya da eşinizden ya da eşinizin babasından ya da ailenize ait mallarla ilgili olumlu süreç dedeniz olabilir. Hayırlı olacak değerli Tuan'la Cenan Kara. Mezarla ilgili rüyada yapmıştım zaten. İsterseniz ona da bakabilirsiniz diyorum. Ebrit Döer. Su çıkması evin dışında bir yerde toprak zemin, kaygan bir zemin, yüksek bir yerde eski sık tuvalet, banyo görüyorum eski. Rüyada eğer eski bir tuvalet ve sık sık aynı noktada evin dışında her yerde toprak ve zemin kaygan diyorsanız iş ya da evliliğinizle alakalı bazı sorunlar ciddi anlamda kaygan bir zeminde. Biraz evliliğimize dikkat edelim. Dışarıdaki yaşanan bazı olayların farkına varalım. Yoksa zarar göreceksiniz ama dışarıda oluşu, dışarıda güvendiğiniz, inandığınız, evinizin içine giren insanlardan zarar görmenizi gösterir. Lütfen ihmal etmeyin diyorum. Cansu CN. Rüyamda eski nişanlım ile karşılaştım. Ben yolu değiştirmek isterken önümde durdu. Odunlar vardı. Odunları atlayıp geçmek isterken yılan olduğunu fark ettim. Arasında onu görünce geçemedim. Yılan öyle sessiz sessiz bakıyordu diyor. Eski nişanlının ailesi zaten yılan gibi insanlarmış. Gereksiz aileden kaynaklı, özellikle kadınlardan kaynaklı kayınvalideniz, görümceniz bu evliliğin istememişler. Hatta ve hatta şöyle söyleyeceğim, sizin için ayrılmak için büyük mücadele yapmış olabilir. Ve sen hayatındaki eski nişanlına güvenmiyordun. Bu ilişkinin bitmesi senin için hayırlı ama tekrar geri gelme ihtimali düşüncen var. Evet, düşünebilirler ama kültürel farklılık var. Aile içerisinde dengesizlik var. Böyle bir ilişkinin devam edeceğini düşünmüyorum. Yılan yeni bir iş başlangıcı, geçeceğin noktada da hayırlı kapıya devam edeceğiniz. Hem parayı temsil eder hem de nişanlınızla alakalı karmaşık hikayeleri temsil ediyor. Dikkat edin. Belgin, rüyamda anneannemle cami cami dolaşarak ziyaret namazı kılıyorduk ve şehit cenazesi namazı kılmak ne demek? Belgin'cim, şehit cenazesi kılmak Allah katındaki aileniz içindeki ne duan varsa, kalbinden ne geçiriyorsan Rabbim sana gerçekten bir mertebe evresi sunacak ve bunu doğru kullan. Yani mümkünse namazına devam et. Allah seni kapısında kendi inancınla, yani namazını devam etmeni, sana çok güzel kapıların açılacağı ve hatta bir şehitler için bir şükür namazı kılarsan sevinirim. Bir de camide bu namazı kılarsan senin için daha iyi olacağını. Anneannenin de ufak bir sağlık problemi olabilir. Bunun ihmal edilsin istemiyorum.
İloş, İloş diye biri. Emine Hanım merhabalar. Umarım rüyamı görüp yorumlarsınız. 20 yaşındayım, balık burcuyum. Rüyamda 2 kattan 8 kata taşınıyorduk. Çok üzüldüm. Sonra sevindim. Evin içinde gelen iki bayandan biri askerdi ve bana senin üst rütbenin bana saygılı ol diye şaka yaptı. Güler yüzlü, evimiz denizde ve ben de bana mutlu olmuştum. Umarım yorumlarsanız sevinirim. Ailenizin resmi alanlarla alakalı noktada sıkıntıları var. Bunlarla ilgili çözmesi gereken yenilikler ve eğer çözülmezse maddi evrede kaoslar var. Yalnız senin devlet kapın, devletle ilgili bir evran, çünkü bir şey bekliyorsan seneye daha sağlıklı, bu sene biraz gecikebilir. Mahkemelik bir işiniz ya da ailenizin mahkemeyle alakalı bir işi varsa mahkemede gecikmeler ve sizi haksızlığa itebilirler. Avukatınız kimse bunu düzgün bir şekilde yapsın istiyorum. FF Gizem. Emine Hanım inşallah beni yorum görür cevabı. Bugün rüyamda 4 yaşında oğlum banyoda affedersiniz büyük abdest yapmış. Ben de burada neden buraya yaptın diyerek pisliği sol elimle alıyorum. Maşallah sol el kendi erkek eşinizin hanesinden mirası temsil eder. Bunlarla ilgili haksızlıklara uğrayacaksınız ama maşallah siz biraz cabbar ve çok konuşan bir karakter olduğunuz için, eşiniz de biraz kendi içinde yaşadığı için bu haklarınızı çatır çatır alacaksınız. Bunu unutmayın. Yalnız bir erkek çocuk daha size Allah nasip etmiş. Eğer eşiniz kendi işini yapıyorsa da güzel kazançlar. Eğer uzun süredir iş problemiyle ilgili sıkıntıları varsa da burada netliğe kavuşmaktır. Parayla alakalı noktanın netliği var diye uyarıyorum. Nimet Karataş, lütfen Emine Hanım lütfen rüyamda düşmanım olarak gördüğüm kişinin kına gecesindeydim. Bu ne demek? Vallahi düşmanın gördüğün kişinin rızkı ve bereketiyle ilgili sana yaptığı haksızlıklar geride kalmış, o mutluluğu ve huzuru. Demek ki bu senin duygusal hayatınla o mutlu ve huzurlu. Eğer onunla ilgili beddua ettiysen sen mutsuz olacaksın. Bedduanı geri al diyorum. Kübra Küçük. Kübra Küçük. Yani bu hafta sizin rüyalarınız yok mu demişsin. Peki senin rüyan nerede Kübra Küçük? Unutma, haftaya yaz bakalım. Nagihan Yıldız. Rüyamda yabancı elimde kına bıçak görmek. Aa, çok güzel. Üzerinizde negatif, aksilik, problemler yaşıyorsanız, bunlarla alakalı noktada da haksızlığa uğradıysanız çok güzel bir aydınlanma. Bütün problemlerin bıçak sırtı gibi hep yarım kalıyor ya, bu yarım kalmalar hayatınızdan gidecek. Çok büyük bir aydınlığa kavuşacaksınız ve inanılmaz şekilde yeşil murattır, bıçak hızlı şekilde temsil eder. Muradınızla alakalı hızlı her şeyin yenileneceği, yenilik dönemi olacağını gösterir. O yüzden hiç endişe etme.
Rukiye Uyanık. Merhaba, ben rüyamda affedersiniz köpeklerin çiftleştiğini görüyorum. Ben de bağırıyorum, sonra ayrılıyor. Bu ne demek? Yani hayvanların birlikte çiftleştiğini görmeniz, aile arasındaki tartışmalar, dost bildiğiniz insanların sizin dedikodunuzu ve işinizle alakalı ya da ailenizin işiyle alakalı oyunlar oynanacağını, ne kadar mücadele etseniz de bu dedikodular ya da yapılan hataları sizin aileniz kabul etmediğini ve onları affettiğini gözüküyor. Yakın dost ya da yakın akrabalar, özellikle erkek aile ya da erkek tarafından kaynaklı çok büyük sorunlarla yüz yüze kalacaksınız. Bu da sıkıntı yaratacak. Emine Yalçın. Merhaba Emine Hanım. Rüyamda abimin yanında anadan doğma yürüyorum. Yani rüyada abinizin yanında yani çırılçıplaksanız, abiniz evliyse bunun eşini sevmiyor olabilirsiniz. Burayla ya da eşi sizi sevmiyor olabilir. Burayla alakalı gereksiz bir günah alma ya da sizinle alakalı gereksiz günah alma var. Orada bir helalliğe ihtiyacınız var. Lütfen abinizinle aranızda ne sorun varsa helallik alın ya da evliyse de eşiyle ilgili ne sorun yaşıyorsanız mutlaka helallik almanız gerektiğini düşünüyorum. Sevgiyle kalın, umutla kalın. Bu videonun altına artık her hafta düzenli yapacağım. Lütfen rüyalarınızı yazın. Lütfen tek bir tane. Herkes aynı insanlar yazmasın sizden rica ediyorum. Hepiniz, o yüzden de seçmiyorum aynı. Tek yazın, şans. Çok yaptığınız zaman ilgilenmiyorum ve önemsemiyorum. Tek olanları tercih ediyorum. Tek yazın. Ben hani insanlar çok yazınca ön plana keşfete düşüyor ama ben keşfetten çok gerçekten ihtiyacı olana yorum yapayım istiyorum. Sevgiyle kalın, umutla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.